Günaydın.
Günaydın Mithat Bey. Halil Bey sizi aradı. Gelince bir uğrasın dedi.
Ayağına çağırdı öyle mi? Gidelim bakalım. Buyurun Halil Bey, beni emretmişsiniz.
<laughs> Dün gece boşuna zahmet ettin. İsteseydin kutuyu ben sana verirdim.
Halil saçmalıyorsun.
Rakamları o kadar merak ettiğini söyleseydin ben sana verirdim. Ne anahtar kopyalamayla ne de adam bulup evime göndermekle uğraşmazdın.
Ne rakamı ya? Anlayamıyorum seni. Gerçekten bir haller oldu sana. Kafam bulandı.
Bak kutu sende. Ama rakamların ne anlama geldiği burada. Benim kafamda. Yani ne olduğunu bir tek ben biliyorum. Hadi bakayım. Ne yapacaksın şimdi?
Senin durumun iyi değil, bir doktora ihtiyacın var.
Onun bir doktora ihtiyacı yok. Ama yakında sizin iyi bir avukata ihtiyacınız olacak.
Bakıyorum iyi bir ikili oldunuz. Ama artık çok sıktınız, çok.
Her şeyin farkındayız. Birer birer hesabını soracağız.
Bana bak. Ben bu ülkenin en önemli iş adamlarından biriyim. Sizin saçmalıklarınızla uğraşacak vaktim yok. Canınız çok sıkılıyor anlıyorum ama kendinize başka bir oyun arkadaşı bulun. Ben gerçekten çok yoğunum.
Panik başladı. Artık harekete geçecek.
Hadi bakalım.
Efendim?
Semih, şu Ceylan'ın işini ne zaman halledeceksiniz?
Siz ne zaman isterseniz.
Hemen istiyorum, hemen! En kısa zamanda etkisiz hale getirin. İyice sinir bozmaya başladı.
Tamam, hallederiz biz. İnsan içine çıkacak hali kalmaz.
Acele edin.
Baş üstüne. Harekete geçiyoruz.
Tamam, kızı alır geliriz.
Dün gece yapamadığımız toplantıyı iki saat sonra yapacağız. Zeynep'le bugün hesabı kapatıyorum inşallah.
Ne olur sakın seni ikna etmesine izin verme Halil, lütfen.
Hayatım olur mu öyle şey? Artık ona inanmam mümkün mü?
İki yüzlü yalancı. Daha önce neler yaptı, ikna etti seni. Anahtarı da o kopyalatmıştır eminim. Daha önce de Mustafa'lara yerimizi söylemişti.
Menekşe. Menekşe. Menekşe bir sakin ol. Bak bu toplantıdan sonra Zeynep bu şirketin kapısından içeri giremeyecek. Emin ol.
İnşallah.
Ee, siz ne yaptınız? Babanla diyorum, konuştunuz mu babanla?
Babam da bu eve artık zor gelir herhalde.
Ne oldu ya?
Eşyalarını da aldı gitti. Daha doğrusu abimler yolladı evden.
Ne diyorsun? Sana bir şey yapmadı yine değil mi?
Yapamadı. Parayı da geri verdiğimizi öğrenince olay çıkarttı.
<clears throat> Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum. Abimler de artık dükkanda çalışmayacaklar.
Öyle mi? E benim yanıma gelsinler canım. Benim güveneceğim insanlara ihtiyacım var biliyorsun.
Olmaz Halil. Bizim ailenin sorunlarını sırtlanmak zorunda değilsin. Zaten onlar da kabul etmezler. Onlar istese ben istemem.
Menekşe, gereksiz tepki gösteriyorsun, farkında mısın?
Lütfen teklif bile etme, tamam mı?
Tamam.
Halil, o evden taşın sen de ne olur. Mustafa yerini öğrendi, tekrar gelebilir. Ne olur durma artık o evde.
Menekşe, Mustafa'dan korkmuyorum. Hele bir daha gelsin. Keşke gelse.
Öyle söyleme ne olur, beni dinle.
Tamam tamam bakacağım. Kendim için değil ama senin için korkuyorum. Bir daha aynı şeyi yaşamanı istemiyorum Menekşe.
Toplantıya kadar benim odama gel.
Halil Bey odasında mı?
Evet efendim. Haber vereyim.
Evet. Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya Halil kusura bakma. Kusura bakma habersiz geldik. Ama konuşacaklarımız var.
Merhaba Kadir.
Çok önemli.
İyi otursanıza. Ee, ne oldu?
Kadir'in anlatacaklarını bir dinle.
Toplantı saatine kadar harekete geçmemiz lazım.
Vakit var mı?
Var, iki saat.
Hı.
Komiserim, olayın seyri değişti. Artık her şeyi biliyoruz. Hemen hemen her şeyi.